Kendi pratiğimde açık prostat ameliyatlarını, yani iyi huylu prostat büyümesi nedeniyle olan ameliyatları sadece yüzde on hastada uyguluyorum. Kimler bunlar? Prostatı yüz elli iki yüz gram ve üzerinde olan hastalar, beraberinde mesanesinde büyük taşları olan hastalar, beraberinde mesanesinde tedavi gerektiren büyük baloncuk dediğimiz e, divertikülü olan hastalarda açık ameliyat tercih ediyorum ve bunu da hastaya söyleyip genellikle de hastaları ikna ediyorum. Çünkü sonuçları bu ameliyatların daha iyi. Geri kalan yüzde doksan hastada kapalı ameliyatı tercih ediyoruz. Kapalı ameliyatta penisin deliğinden girilerek prostat bir şekilde yonga yonga kesilerek veya buharlaştırılarak veya başka bir enerji kaynağı kullanılarak yok edilmesidir prostatın ve idrar kanalı açılarak hasta normal yoldan işemesini sağlamaktadırlar. Bu kapalı ameliyatlarda genellikle sonda süresi bir ila iki gündür. Açık prostat ameliyatlarında ise sonda süresi biraz daha uzar ve üç güne kadar e, çıkabilir. Kapalı ameliyatlarda teknik olarak tamamında penisin deliğinden girilerek yapılan ameliyatlardır bunlar. Sadece kullanılan enerji kaynakları değişir. Bir kısmında sadece elektrik enerjisi, bir kısmında plazma kinetik enerji, bir kısmında ise lazer enerjisi kullanılır.